Hemşehrilerimiz. Meşhur Ordu Tostu Ordu'da herkes değil, 6-7 tane kasabın yapabildiği farklı baharat çeşitleriyle yapılmış özel sucuktur. Ordu'dan gelmektedir. Ekmeğimiz eski tabirle kara fırın dediğimiz ve şu anki ismiyle taş fırın ekmeği olan hafif ekşi mayalı Karadeniz ekmeği Ordu ekmeğidir. Ekmeğimiz de Ordu'dan gelmektedir. Ordu tostunun yapılışı şöyle: ezme sucuğu ekmeğimizin her köşesine boşluk kalmadan koyuyoruz. Güzelce, bol bir şekilde. Çünkü ekmek piştiği zaman sucuğun rengi ekmeğin dışına vurmalı ki piştiğini anlayalım. Kaşar peyniri sıradan klasik kaşar peyniri, Ordu'dan gelmiyor. Bir esprisi yok ama kaşar peynirimiz de kalitelidir. Çünkü biz bu ürünü yaparken kaliteden ödün vermiyoruz. Çünkü organik olmasına dikkat ediyoruz. Meşhur Ordu Tostu'nun hazırlanışı şu anda tereyağıyla pişmeye hazır bir şekilde geliyoruz. Makinamızı açıyoruz. Sıcak makinamızı atıyoruz. Ve yağ ile pişiriyoruz. Piştikten sonra tostumuz hazır.